11. testimizin çözümüyle sizlerle hemen sorularımıza geçelim. İnsanların ekosistemler üzerindeki etkilerini ölçmek amacıyla ekolojik ayak izi yöntemi geliştirilmiştir. Ekolojik ayak izi tüketilen doğal kaynakların yeniden üretimi, oluşan atıkların geri dönüşümü için ne kadar hava ve suya ihtiyaç duyulduğunu hesaplayan bilimsel bir ölçüdür. Bireysel veya topluluk olarak ekolojik ayak izi tüketim alışkanlıklarına bağlı olarak değişebilmektedir. Tüketim arttıkça ekolojik ayak izi artmaktadır. 4 kişiden oluşan 3 farklı ailenin ekolojik ayak izinin karşılaştırılabilmesi için ailelere aşağıdaki sorular soruluyor. Ailelerin sorulara verdiği cevaplar da verilmiş bize. Bu ailelerin ekolojik ayak izleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bize sormuş. Şimdi soruları incelediğimizde tüketim alışkanlıklarına ilgili bilgiler var. Şimdi ekolojik ayak izi hesaplanırken bu şıklara bir sayısal değer verilerek hesaplanıyor. Şimdi burada en olumludan en olumsuza, yani ekolojik ayak izini arttıracak şekilde puanlamamız gerekirse buradaki şıklara baktığımda A şıkkı genelde kullanım tüketimin en az olduğu, D şıkkı en fazla olduğu. O zaman şöyle A, B, C, D şıklarına biz A'ya 1, B'ye 2, C'ye 3, D'ye 4 puan üzerinden bir puanlama cetveli oluşturabiliriz. Bakalım birinci ailemiz ilk soruya ne demiş? Yaşadığınız konutun büyüklüğü ne kadardır? Birinci aile 100 metreden büyük. En büyük, o zaman ekolojik ayak izi olarak 4 puan verdik. İkinci aile C demiş 3 puan. Üçüncü aile de D demiş. Buna da 4 puan verdik. Tamam. İkinci soruya bakalım. Giyim için aylık ne kadar para harcıyorsunuz? Birinci aile C demiş. 3 puan verdik. İkinci aile D demiş. 4 puan. Üçüncü aile C demiş. 3 puan verdik. Üçüncü soru. Araçla haftada kaç kilometre gidiyorsunuz? Bu araç kullanmıyor. Güzel bir şey. O zaman 1 puan. Buraya bakalım. B demiş. 2 puan. C demiş. 3 puan. Dördüncü soru. Hangi sıklıkla tavuk eti tüketiyorsunuz? Haftada bir kere. Tüketim az. Güzel bir puan verdik. Bu C demiş. 3 puan verdik. D demiş. 4 puan verdik. O zaman bir ekolojik ayak izi puanlarını bir toplayalım. 7, 9. Burada 7, 9, 12. Burada 7, 10, 14. O zaman en büyük ekolojik ayak izine sahip olan 3. aile olması gerekiyor. Evet, 3. aile. En küçük ekolojik ayak izi 1. ailede. Doğru. O zaman cevabımız bizim D şıkkı.
2. Azot döngüsünü gösteren şema aşağıda verilmiştir. Döngüdeki canlılar ve gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Görselimizi bir inceleyelim. Atmosferdeki azot yıldırım şimşek olaylarıyla toprağa bağlanmış, azotlu bileşikler oluşmuş. Bakteriler bu azotlu bileşikleri bitkileri vermiş. Tamam. Canlılar da bu bitkileri tüketerek bu azot ihtiyacını karşılamış. Tamam. Ayrıştırıcılarla da atmosfere azotun geri dönüşümü var. Bakalım. Yanlışı soruyordu bize. Atmosferdeki azot, azot bağlayıcı bakteriler sayesinde toprağa bağlanacağı için azalır. Doğru bir grafik. Topraktaki azot yıldırım. Şimdi topraktaki azot miktarı yıldırım toprağa bağladığı için topraktaki azot miktarı artacak. Doğru. Atmosferdeki azot yıldırım olayı da, yani atmosferdeki toprağa bağladığı için atmosfer azalıyor, toprak artıyor. Bu da doğru. Azot ayrıştırıcı bakteriler. Azot ayrıştırıcı bakteriler topraktaki azot miktarını arttırmaz. Şurada gösterelim. Azot ayrıştırıcı bakteriler atmosfere veriyordu. Dolayısıyla bu topraktaki şöyle olması gerekiyor. Bu nedenle bu hatalı. 3. Fosil yakıtların yakılması, ormansızlaşma, arazi kullanımı değişiklikleri ve sanayi süreçleriyle atmosfere salınan sera gazlarının atmosferdeki birikimleri sanayi devriminden beri hızla artmaktadır. Bu ise doğal sera etkisini kuvvetlendirerek dünyanın yüzey sıcaklığının artmasına neden olmaktadır. Yüzey sıcaklıklarında 19. yüzyılın sonlarında başlayan ısınma 1980'li yıllardan sonra daha da belirginleşerek hemen hemen her yıl bir önceki yıla göre daha sıcak olarak küresel sıcaklık rekorları kırmıştır. Yüksek sıcaklık rekorlarının en sonuncusu 1998 yılında kırılmıştır. 1998 hem küresel ortalama hem de kuzey ve güney yarımkürede ortalamaları açısından 1860 yılından beri yaşanan en sıcak yıl olmuştur. Makalenin bir bölümünde anlatılan durumun olası sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye bize sormuş. Yani küresel ısınmanın sonuçlarından birisi değildir diye sormuş. Buzullar eriyebilir. Sel ve fırtınalar artabilir. Çünkü sıcaklık farkları ne kadar artarsa bu fırtınaların ortaya çıkma ihtimali o kadar artıyor. Kuraklık olabilir. Buradaki kentleşme küresel ısınmanın bir sonucu değil. Aksine şöyle ifade edebiliriz bunu. Küresel ısınmanın nedenlerinden bir tanesi bu. Çünkü sen ormanlık alanları bilinçsiz bir şekilde yok ediyorsun ve orada betonlaşmaya gidiyorsun. Bu da atmosferdeki karbon döngüsünü olumsuz olarak etkiliyor. Çünkü ağacı kestiğin zaman karbondioksitin atmosferden oksijen olarak dönüştürülmesini, yani bu döngünün içerisindeki payını azaltmış oluyorsun. Dolayısıyla bu ifademiz hatalı. Yani bu nedenlerinden bir tanesi.